Tatlım göğsün kabarmış. Hem de öyle böyle değil. Bayağı kabarmış. Ay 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 doğru söyle. Yoksa silikon mu taktırdın? Ha? Ay sadece silikon taktırmamışsın. Yağları da hüpletmişsin. Oo, oh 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 maşallah. Öyle botokslar, detokslar kendini yenilemişsin, yeniden yaratmışsın. Çok güzel. Kimin için? Ay kıyamam. Kocan için. Kocan için mi yaptın sen bütün bunları? Ama tatlım boşuna yapmışsın. Boşuna. Bak kocan gitmiş. Böyle sarmaş dolaş olmuş biriyle. Sen kocan orada oturuyor sanıyorsun ama yok. Ruhu orada değil. Bedeni orada ama ruhu nerede? Bunun yanında, bunun. Ay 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 yok. Sen kocan seni bir kadınla mı aldatıyor sanıyorsun? Yok. Bir erkekle mi? Hayır. Kocan seni trans bireyle aldatıyor. Trans bireyle. O benim diyen kadın bunun yanında halt etmiş. Öyle bir trans birey. Aa, hani bu sosyal medyada var ya, götü kuş tutmuş bir trans birey. Böyle takkıdı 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 götü kameranın içine giriyor. Takkıdı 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 kameranın dışına çıkıyor böyle. İşte onunla. Ay çok büyük geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. Kapat kapını. Kapat kapını. Siktir et adamı. Allah büyük geçmiş olsun. Kalan bütün sağlar senin olsun.